Ercep, yeter ağladın ama. Hem bilirsin erkekler ağlamaz.
Onu kim demişse halt etmiştir. Ben öldüm Burhan. Beni diri diri mezara gömdüler.
Dur Ercebim. Biz daha ölmedik. Arkadaşlık öldü mü ya?
Hacer'imi başkasına veriyorlar Saffet. Bacanak. Hacer'le Sülbiye'yi kaçıralım be. Mutluluk ikimizin de hakkı değil mi?
Dur canım. Daha kızı kimseye verdikleri yok. Hem ne demişler? Gün doğmadan neler doğar, değil mi? Bizim köyden kız almak o kadar kolay mı sanıyorsun? Hele alacakları kız senin Hacer'inse.
Kolay değil, değil mi Saffet?
Hmm.